Ocağın üstüne bir küçük tencere koydum. İçerisine aşağı yukarı 2 yemek kaşığı kadar tereyağı ekleyeceğim. Evet, bu 2 yemek kaşığı eder. Burada 400 gram kadar mantar var. Ve ince ince doğruyorum mantarları çünkü bu bir çorba olacak. Mantarı burada tencerenin içerisine almak. Tek kat olarak yapmadığımdan dolayı bak böyle mantar sıkışıyor içeride, görüyor musunuz? Benim için bunun hiçbir mahsuru yok. Çünkü mantarın kendi öz suyunu içeriye salmasını istiyorum. Ve mantarların üzerine ekliyorum. İlk yapacağım şey burada her şeyin iyice kendini bırakmasını ve güzelce terlemesini sağlamak. 2 yemek kaşığı kadar un ekliyorum. Üstüne 4 bardak kadar şöyle tavuk suyu ekliyorum. Tamam mı? Ve yaklaşık 1-1,5 bardak kadar da normal içme suyu ekliyorum ki lezzet dengelensin diye. Tuzu, karabiberi, hepsini karıştıracağız. Ve bu arkadaşı böyle kendi haline bırakacağız. Kapağını da şuradan aldık mıydı? Bu iş tamam. Hafif tıkırdadıktan sonra ocaktan alırken içerisine birazcık da kremayı koyacağım, karıştıracağım. Dereotunu da kıydım mı bu iş tamam.